Abi 5 yedim beni de doğru gördünüz ha. Çok çok kötü. Çok kötü. Herkese merhaba. Mesela Android TV sponsorluğunda bugünkü PlayStation FIFA karşılaşmasında rakibim Bakasetas çok zorlu ve güçlü bir rakip olduğu söyleniyor. Şu an onu bekliyorum. Umarım güzel bir geçeceğiz. geçeriz. Kalasir tadı işte kanalı Trabzon Spor YouTube. Allah Allah <laughs> be! Herkese merhaba. Trabzon kanal YouTube hoş geldiniz. Evet. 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 You speak evet. better evet. than <laughs> Çıkar. me be Yok ben çok iyiyim. Yok sana 5 atacağım ben. Göreceğiz abi. What is the? <laughs> Running his lanma. Herkese merhaba. Bugün Bakasitas'la birlikteyiz. O Manchester United'ı aldı. Ben de Liverpool'u aldım. Biraz iddialı konuştu. O yüzden ciddi bir maç olacak gibi duruyor. Bakalım kim kazanacak. Allah başarılar. Allah. Okay, good luck. Gel geri, Gel geri abisi, Hiç gerek yok. Allah rebektara. Oh. Penalti. Ne no, Penaltı, penaltı. Abi el niye açık bu oyunda. El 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 el. <laughs> <laughs> yapma. You know what? Score penalti. Yıkılışı. Ah. I saw, huh? <laughs> it does in hand. The, the guard is with me. I do one back. I do all I did Hello! <laughs> no, no. Hello, <laughs> cool! Easy. Simple goal. But I said you, that you will score first. And I win. You said before. No, no, wait. Behind of cameras. Where you go? Takım psikolojik olarak sure? düştü ya. You wasn't that, for sure. Abi iki maç mıydı? Evet, iki maç yapalım. İki maç. Penalt. Why you say evden penalt? Yeah. Abi benim takımda bir bozukluk var ama haberiniz olsun bak. Paslar gitmiyor. Aha. Haydi Berat. <laughs> Where is erdan come to play what's better bir elektrikleri falan bir kessene dedim ki gözeyiz gözeyiz ama buradan bir geri dönersen çok çok kötü çok kötü go <laughs> i'm coming just relax now okay i'm coming it's yellow it's yellow now you say okay one chance one goal no problem no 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 <laughs> Where you go? You don't what know to mark. What is Arnold not doing? You don't know to mark. No, what, what? No. What is Van Dijk doing? If you want, I can give you lessons from tomorrow. Evde çalışıp mı geldi bu? Ne yaptı abi? Oh, Al sana değerlendim. Evde çalışıp gelmiş. Oh, oh, oh. Gelmiş. <gülüyor> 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 Change please. Change. Dekking 66, score 5-1. 5-1. Top kietu. 5-1. you, Base, beer, Are you match. You want to play again with the same yes. teams? je If you want, I'm okay. Maybe I can take, uh, I don't know, Benfica, one team like this. No, no. No, like this. Again. I take Trabzonspor. You take Liverpool. <laughs> Do you want? <laughs> you bet one. Nee, whatever you want. <laughs> eh? No. If I lose, you're not good. Oh, they will speak too much. <laughs> no, no. <laughs> <laughs> they like this. you can't do this in the game for sure you know what are you doing you see my buttons yes i'm looking to what are you doing yes playing. you run you kick and that's it and lock balls. nothing more look here you are concerned look here like. quality <laughs> luck. i give you one i give you one <laughs> I give you, I give him one goal to fix his confidence. this time, to What fix his confidence. Who? You From you. Yes. No, What you do you want to say? Hayır haklı. Çok kötü oluyor. Sen çok kötü. Garanti. You want? What? You see? <laughs> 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 ah! Allah, nereye vuracağız bunu? Nereden kapatlıyordu abi ha? For sure you will lose the penalty. I told you normal. See you. See you. I will be back to cry. You have my shoulder, okay? <gülüyor> okay. Zaten buluşmamızdan önce Bakasetas'ın zaten çok iyi olduğu haberi gelmişti ama PlayStationım olmadığı için açıkçası ısınamamıştım. İlk maç biraz acemiliğime acemi geldi ama ikinci maç ağırlığımı koydum ve bak bitiyorum şu an. This happened once in a year. Goal signal. No penalty. No penalty. No. Ah oh, no, shit. Penalty. Ay dünya ne saçma oyunu yemin ediyorum ya. no penalty. <laughs> Hadi. Play, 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 play. I'm warm now, play. We will see. Allah'ım bir yere falan yatsın, vakit geçsin, bu baskıyla olmaz. Aaaa! Oh! Bravo, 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 let's bravo, go! Let's go. What? Yes, tiki takas. And bakasitas. So speak. The referee is with how you. I am Tell the referee is with you. You are very bad, but the referee is with you. What we're going to do about it? You can't win every time in this life. Sometimes you have to lose. I don't accept a lose. Again? I don't accept. The same things? Yes. You want different? No. <laughs> <laughs> don't say lies. Don't say lies. But <laughs> said sürecim oldu. Onda da iki, iki gol attı sağ olsun. Ama önemli değil. Üç penaltı oldu. İkisini <laughs> kaçırdım, birini attım. Ezdim ikinci yarı. Üçüncü maçta da öyle olacak. Aa, Fabinho. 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 Sala. Şahit. Ne zaman da every time the same every time the yeah, same versus, ten, versus them, yeah. 10 balls to salah 10 balls to salah and after salah is running that's why i think yeah. maybe next time i can take travels for that <laughs> we'll see i'm going go You are so bad. Me, I'm bad? Look at my defender, what he did. My fingers inflate. Ah. Three is on the way. Yes! Three is on the way! <laughs> you, can you can't close it, huh? I'm not like you. The city of Toronto knows that you are so bad Me, I'm bad? Yes. Okay. Take this score. Who will say. What do you You have the in front three players that they run like crazy? You play one ball and you run. I don't care, you lose. And after everybody's in your area. You play 6-4-0, you play. I'm Look, look how man. he's played. Six behind, look, 5-2, five 5-3. Two, five two <laughs> if you want to win, you have to play like this. Üçüncü maç. Kaçalım. Sakatlanmama üçüncü maç artık ağırlığımı koydum. very bad player. Very very bad. Bahisinizi ifadesine de. De. de bakarsanız zaten belli. Şu, Şu an benden kötü. Biraz tu tu player sinfron da run like crazy. <laughs> Turu geçen benim. Ama kabul etmiyor. Şimdi Paris'i alacağım. Tekrar Liverpool al. Bir daha oynayacağız. Elendi <laughs> işte Ne yapalım? Eli yani eliniz. You will play. Of course who will play? Anything. Every time it's The ball goes to Salah. Salah pass the ball. You have Neymar, you have Mbappe. Why don't you do the same thing? Because I play normal, not like eleven uh, players behind the middle. I play normal also. What? This is my normal? tactic. Three <laughs> one. Yes. Yes. Three one. Oh.

This is no way. Abi 5-7 beni doğru gördünüz ha.